Allah'ın zikri demin dediğim kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Allah Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bizim dua kitabında yazdığımız yüzlerce dua. Bunların hepsi nedir? Zikrullah mıdır? Zikrullah'a vesiledir. İşte tesbih çekiyor adam. Bazı kere bakıyorsun, hiç çenesi bir şey oynamıyor, kıpırdamıyor. Böyle duruyor. Tesbih böyle. Bu nedir? Eğer zikir dillen olsaydı bu adam karavanaya çekmiş olurdu. Halbuki o adam karavanaya çekmiyor. Orada bir sayı muhafazası vardır, onun için tesbih çekiyor. Zikri nereden yapıyor? Kalbinden yapıyor. Ee, وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbini zikret. Yalvararak, korkarak, yakararak. Sen ne yapıyorsun? Elde tesbih, sağa bakıyor, sola bakıyor, televizyon seyrediyor, haberleri dinliyor. Bir yandan da beş yüz la ilahe illallah çektim diyor. Rabbini nasıl zikret diyor? Boyun bükerek, kalbin eriyerek, azabından korkarak, azametini, büyüklüğünü, yüceliğinin farkına vararak. Ben kimim ki seni zikredeceğim? Sen ne büyük Allah'sın ya Rabbi, ben kimim diyerek. Açık değil. Açık sesle de değil. Sessiz. Fî nefsike, içinde zikret diyor. O içinde bir acayip şey. Üd'û rabbekum, Rabbinize yalvarın diyor. Tedarruan ve hufiye. Yalvararak, yakararak, gizlice. Ezzikrullezî lâ tesme'ul hafaza. Hafaza melekleri, yanımızda yazan melekler var. Onların bile duymadığı zikir var diyor. Yezîdü ale zikrillezî tesme'ul hafaza. Hafaza meleklerinin işittiği zikirden fazla sevap verir. Seb'îne za'fen, yetmiş kat diyor. Peki hafaza melekleri nasıl duymaz? Sen şimdi ağzından la ilahe illallah. Ben bunu da desem gizli. Hafaza meleği duyar mı? Duyar. Ağızdan çıkarsa melek duyar mı? Duyar. Peki meleğin duymadığı nasıl oluyor? Böyle durursun. Tefekkürdesin, murakabedesin, zikirdesin, şuurdasın, huzurdasın, huşurdasın, hudurdasın. İşte zikir. Melek duyar mı onu? Melek de şaşır bak. Allah, bu da ne yapıyor? Yumdu ağzını, yumdu gözünü. Melek senin kalbine vakıf mıdır? Değildir. Allamul guyub ancak Allahu Teala.
Bütün gizlileri biliyor. Melekten de gizli var. Allah'tan gizli bir şey yok. İşte bak, zikredeceksin. Kalbinden zikredeceksin. Ha kalbinden. Dilden de ediliyor. O dilden edilen onun nesidir? Vesilesidir. Hakikat zikir bila keyftir maallah. İsmet Garibullah Hazretleri ne buyuruyor? Gerçek zikir şekilsizdir. Allah ile beraberliktir. Fakat bunda şekil yoktur. Tarif edemem ki sana. Makarna pişirir gibi şu kadar su kat, şu kadar makarna kat, şu kadar kaynat, şu kadar su dök. Tarifi yok. Şekilsizdir. Mevla'dan haberdar olmaktır. Bin yıl olsa ahı vah sırru celi. Hakka vasıl kimsenin olmaz dili. Rabıtasız sa'yeden mutlak deli. İsmet Baba Kuddise buyuruyor. Bir insan bin sene bağırsa diyor, ah vah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Bin sene ömrü olsa kalbi Allah'a ulaşamaz diyor. Çünkü neden? İrtibatı kuramıyor. Gerçek zikirden haberi yok. Gerçek zikir nedir? Allah-u Teala ile beraberliktir. Onun ondan haberi yok. Sadece dilde kalmıştır. Kalbe inmiyor. Onun için rabıtasız çalışan kafayı yemiş diyor. Deli. E şimdi adam alıyor. Günde elli bin kelime-i tevhid çekse sevap alır mı? Alır. Allah'a yaklaşır mı? Yaklaşamaz. Aradan perde kalkar mı? Kalkmaz. yetmiş bin perdeden bir tanesinin kenarını bile oynatamaz. Rabıtasız yaptığı zaman. Çünkü neden? Allah ile beraberliğin yolunu bilmiyor. Allah'la nasıl beraber olacak? Kümme Allah diyor. Allah'la beraber ol. Allah'la nasıl beraber olacağım? Yum gözün. E sen onunla beraber olamıyorsan onun seninle beraber olduğunu bilesin. Fakat bunlar zor işler, müşkil şeyler. O arada aklına ne gelir? Bir şekil gelir Allah muhafaza. Evliya Allah'tan birisi diyor, arşı görüyorum. Arşın üzerinde diyor Allah-u Teala görünüyor bana. Ona ibadet ediyorum. Allah Allah. Kaç sene? Sonra bir de baktım şeytan çıktı diyor. Şeytanda öyle hünerler var. Arş kurar. Üstünde nurani şeyler gösterir. E sen orada anlaman lazım değil mi ki? Görülen, hissedilen, bilinen, akledilen, idrak edilen, fehmedilen her şey Allah değildir. Evliyaullah ne diyor? Nakşibendi Hazretlerine bir sözünden sebep mürit oldum diyor. Adam bütün tarikatları bitirmiş. Büyük evliya olmuş. Ama Şah Nakşibend, İmam-ı Rabbani, Müceddid Elfisani, yetmiş bin evliya reis, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Rabbani, Nakşi tarikatından evvel, bütün tarikatları Sühreverdi'ye bitirmiş, Kübreverdi'ye bitirmiş, Çeşdi'ye bitirmiş. Kaç tarikattan mücaz, icazet almış şeyh. Ama diyor Nakşibendi Hazretleri'nin bir sözünü işittim. Kendine yetişmedi kitaplarda. Hemen ona mürid oldum. Çünkü ne diyor Nakşibendi Hazretleri? Kullu ma hatara bi balik fallahu teala ma sivâ zâlik. Aklına ne geliyorsa bil ki Allah o değil.
Bil ki Allah o değil. Ne işitiliyor? Bil ki Allah o değil. Ne görülüyor? Bil ki Allah o değil. Ne düşünülüyor? Bil ki Allah o değil. Anladın mı? Söze bak. Bütün tarikatların bittiği yerde başlar. Bu tarikat. Nakşi yolu. Çünkü hakikat zikir, Allah ile beraber ol. O zaman Allah ile beraber olmak işi müşkil iş. Çünkü orada şekil gelse de Allah muhafaza o şekle tapsan Allah desen kafir olur. Bak, abettu ruha selâsîne sene. Diyor ki içimde tecelliler buldum diyor. Evliya Allah'tan birisi. otuz sene ibadeti ona göre yaptım diyor. Bir de baktım ruhuma tapıyormuşum. Ruh çıktı diyor. Ruh latifesi o şekil gözükmüş ona. Bu yolda ayak kayıntısı çoktur. Bu yolda tehlikeler çoktur. Ne gerek? Mürşit gerek, mürşit gerek, mürşit gerek. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. Allah kimi saptırırsa ona ne bir dost ne bir mürşit bulamazsın diyor. Sapıtanlar mürşitsiz kalırlar. Mürşit bulanları demek Allah saptırmak istemiyor. Allah onları hidayete eriştirmek istiyor.